Did not have the face of France.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin Ruanda soykırımındaki sorumluluğunu kabul etti.
The country was
Ruanda'ya 10 yıl sonra ülkesinden ilk kez resmi ziyaret yapan Macron, başkent Kigali'de Ruanda Dışişleri Bakanı Vincent Biruta tarafından karşılandı. Fransa'nın soykırımda rolü, geçmişi ve siyasi bir sorumluluğu var diyen Macron, zamanın Fransız hükümetinin soykırım uygulayan Hutuların fiilen yanında olduğunu belirtti.
But France does have a role, a history, and a political responsibility in Rwanda.
Elize Sarayı, Nisan ayında Ruanda soykırımı ile ilgili Cumhurbaşkanlığı arşivlerinin kamu erişimine açıldığı kararını duyurmuştu.
Et Vengeance, une nouvelle Afrique cherche sa tyrannie.
90-94 yılları arasındaki arşivlere göre Ruanda'da 100 gün süren katliamda 800 binden fazla Tutsi ve ılımlı Hutu hayatını kaybetti.
Depuis le génocide au Rwanda jusqu'à la prise du pouvoir au Zaïre par Laurent Désiré Kabila. Ce film tente de comprendre quelles sont les véritables motivations. Les réfugiés de la milice turquoise sont ensuite évacués sous protection de l'armée française à l'est du Zaïre, vers les villes de Bukavu et résidant place au Rwanda.
Fransa'nın olaylara esas dahili ise 23 Haziran 1994'te başlattığı Turkuaz Operasyonunda soykırımı engellemek yerine soykırımcı Ruanda hükümetine silah desteği vermesiyle başlıyor.
Mais l'offensive échoue grâce à une intervention militaire française.
Öte yandan dönemin Fransa Cumhurbaşkanı François Mitterrand, Le Figaro gazetesine 1994'te verdiği mülakatta o ülkelerde bir soykırım yaşanması o kadar da önemli bir şey değil ifadesini kullanmıştı.